Etler temizlendi ve içine şöyle karabiber attım. Bir de bu oduncuk parçalarına ne diyorlar? Tarçın mı diyorlar ne? Bilmiyorum. Ee, bu da kokuyu alıyor arkadaşlar. beş dakika falan burada güzelce haşlayacağım. Ondan sonra sebzelerimi güzelce kavurup. Sen neler aldın?
Buyurun.
Muz. Bu ne? Kendine gömlek mi aldın?
İdra. Bugünkü ayakkabılar aldım.
Muhammed Emre.
Bak rengine bak.
Hmm, güzelmiş.
Hı.
Rana ne yapıyorsun? Ağza sokulur mu?
Bak ya.
Güzelmiş. Hmm, cıvıl cıvıl renkleri var hem de. Kızlar için ya sanki.
Bak hem yok.
Kumaşı da güzel.
Hı. Senin çok sevdiğin şeyi de aldım.
Ne aldın? Herkese selamlar arkadaşlar. Günaydın hepinize. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Ee, uzun zamandır doğru dürüst vlog çekemedim. Bayağı yorgunluk vardı üzerimde, onları atamamıştım. Bugün inşallah güzel bir video çekmek istiyorum. Güzel bir vlog çekmek istiyorum. Şu anda bir saat falan oldu uyandık. Ancak kendime gelebildim ve şu an kahvaltı hazırlamaya mutfağa geldim. Mutfağı biraz sildim böyle güzelce bezi yıkayıp. Çünkü dün akşam da silmiştim ama yine ben sabah kalktığımda tekrardan siliyorum. Şimdi öncelikle ben çay prata ve Firoza çay prata yediği için çayı koyacağım. Ondan sonra yoğurtla yiyenler kısmı da burada. Burada da bakın yoğurt var. Tavamı falan yıkadım güzelce. Şuralarını yeniden tekrardan bir sildim. O zaman kahvaltımızı hazırlayalım ve ondan sonra kahvaltı yapalım. Dün akşam bayağı bulaşık vardı. Sanki misafir evime gelmiş gibi ama misafir falan yoktu gerçekten. Bizim bulaşıklarımız, yani bizim yediğimiz içtiğimiz olan. Dün çünkü Rabia yenge ile beraberdim yukarıda. Kendi işlerimi doğru düzgün yapamadım. Ee, misafirimiz gelecekti. O yüzden biz de hem yukarıda yemek yedik hem de beraber yemek yaptık, bulaşık yıkadık vesaire. Öyle. Bunları da hemen bir kaldırmam lazım ama bunları kahvaltıdan sonra kaldırmayı düşünüyorum artık. Neyse ben kahvaltımızı hazırlayayım, ondan sonra kahvaltı yapıp tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltı yapıyoruz. Kahvaltımızı göstereyim size dedim. Ali Fatma yoğurtla yiyor. Firoze çayla, Muhammed Emre ve Rana yoğurtla. Ben de çayla. Hadi bakalım, afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şimdi burasını toparladım öncelikle. Şu halıyı falan serdim. Artık halı da sermeyi düşünmüyorum. Çünkü havalar daha da sıcak.
Çocuklara şu an televizyon açtık.
Yani
Ve çocuklara da dedim burasını toparlayın ve halıyı serin. Rana da yatağını şu an gidiyor koyacak oraya. Sen yine neden ağlıyorsun? Sen neden beni deli ediyorsun bütün gün? Ne yaparsan yap Muhammed Emre mutlu değil. Aferin. Şöyle televizyon. Oyuncaklarını dağıtıyorum yine oynamıyor. Nasıl bir çocuk bu, ben anlamadım gerçekten. Zaten her yer her yerde yani. Doğru düzgün ev temiz değil yani. Görüyorsunuz. Firoza yanmaz vansiyo tav. Üstüne üstün içerisi biraz serin soğuk yani. Dışarıya geldiğinizde böyle sanki soba yanıyormuş gibi hissediyor insan. Bir de o var. Allah'ım ya Rabbim ya. Eti de çıkardım, eti koydum arkadaşlar. Kavga yapmayın. Larına niye? Şu televizyon kavgası her evde oluyor galiba. Bak o diyor onu aç, o diyor onu aç, o diyor. En sonunda şu tele televizyon var ya, indireceğim buradan. Açacağım çöpe ya da satacağım, tamam bitti. Televizyonsuz daha iyi. Oynarlar bütün gün. Bulaşık sadece kahvaltı yaptığımız için bulaşık şu kadar var, fazla bir şey yok. Etle bu arada şeyim düştü yere. Ee, etin olduğu ne diyorlar buna, tepsi. Tepsi de kırıldı. Şimdi eti temizleyeceğim. Mutfakta bulaşıkları yıkayayım. Hamur yoğrulacak. Çamaşır desen o kadar çok birikti ki. Hangisinden neresinden başlayacağım bilmiyorum. Bir de makine de çok şey değil, arızalı hala. İyi yaptırmamıza rağmen, tamir ettirmemize rağmen. Bakacağım ya artık. Önce ben bir mutfağa girişeyim. Rana da gitti sebze almaya. Mutfak temizlendi. Bulaşıklar yıkandı. E, etlerim de açılmış bu arada. Etleri de birazdan böyle parça parça haline doğrayacağım. Ondan sonra yemeğimi yapacağım. Patatesli, karnabaharlı, bir de et, içine biraz işte et atacağım. Öyle bir yemek yapmış olacağım, sebze yemeği. Ama önceden hamurumu da yoğurayım, öylece bırakayım dedim. Sonra kendiliğinden böyle güzelce hamur kabarıyor ve hiç yoğurmanıza neredeyse gerek kalmıyor arkadaşlar. O yüzden önce dedim hamurumu yoğurayım, suyumu da aldım böyle. Bu arada havada bir değişik. Ee, kızlar ve Rana da içeride şimdi namaz kılacaklar. Biraz havayı size buradan göstereyim. Şöyle.
Böyle değişik bir hava var. Bilmiyorum neden. Yağmur yağacak gibi hissediyorum. Yani yağsa daha iyi aslında. Biraz serinleyeceğiz. Ama Ağustos ayları yine çok sıcak geçiyor burada. Neyse, Allah yar ve yardımcımız olsun arkadaşlar. O zaman ben önce hamurumu yoğurayım. Ondan sonra sebzelerimi doğrayıp yemeğimi yapayım. Etler temizlendi ve içine şöyle karabiber attım. Bir de bu oduncuk parçalarına ne diyorlar? Tarçın mı diyorlar ne? Bilmiyorum. Ee, bu da kokuyu alıyor arkadaşlar. Ve beş dakika falan burada güzelce haşlayacağım. Ondan sonra sebzelerimi güzelce kavurup içerisine o şekilde atacağım eti. Çünkü bu et normal e, olarak pişiremezsiniz. Çok zor pişer. Ama düdüklü tencerede haşlarsanız yemeğin içine öyle koyabilirsiniz ve çok çok güzel olur. O zaman ben başlıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi karnabahar ve patatesi hallettim. Şimdi sıra domates, soğan ve sarımsak ve zencefilde. Bu arada internete gelmiyor. İnternet gel geldiğinde ben böyle kendime dizi falan açıyorum, izliyorum. Ama bugün o da yok yani. Yani aslında geliyor gibi gözüküyor. Hani bir problem gözükmüyor ama internet yok ortada. Neyse. Yapacak bir şey yok. Etler de bu arada haşlandı. Çocuklar da dışarıda oynuyorlar. Onları da dışarıya gönderdim. Hava gayet iyi, güzel. Dedim gidin oynayın evladım. Şimdi <clears throat> aradan uzun zaman geçti ve yemeğimi yapmaya başladım şükür. Ne oldu? Kapandı mı telefon? Kapanır tabii. Kapanmamış ama kapanmak üzere Muhammed Emre, tamam mı? Al bakabildiğin kadar bak. Ha? मुझे नहीं पता आप क्या कह रहे हैं, मैं आप ही को देख के आती हूँ। Gel buraya, burada yemek yap yapıyorum. Ne istiyorsun? Acım. Daha bunları bile kaldırmadım. Kaldıracağım birazdan. Önce bir bakayım da kızlar ne yapıyor. Ne açtın öyle Muhammed Emre? Firoza Ariç, क्या कर रहे हो? यहाँ से क्या कर रहे हो? İdhar आजो, इधर दरवाजा के आगे. Kapının önünde oynayın diyorum, dinlemiyorlar. Hava da yağmurlu gibi, böyle yağmur yağacak gibi zaten söylüyorlardı ama yağmadı bir türlü. Buradan ne yiyorlar ki bunlar? Bu ağaçta hiçbir şey yok biliyor musunuz? Boş şeyler var. Bir de ter içinde kalmışlar Allah'ım ya Rabbim. Lerna niye yahan pe khelo darwaza ke aage?
Bu arada şu an bu yemeği yapıyorum ama arkadaşlar aklım hala Türk yemeklerine gidiyor. Şimdi bir hafta kalıp bir hafta oranın yemeğini yedim ya. Buranınkini yemek biraz zorlaştı benim için gerçekten öyle. Ee, ama <laughs> yapacak bir şey yok yani. Yemek yemeden de olmaz. İlla ki yiyeceksin. Ay ailecek Türkiye'ye gidelim de artık. Hiç yani vatanımı bırakmam. Hiç bir daha bırakmam. Zor da olsam da vatanımda olayım. Aç kalsam da orada kalayım. Üşüsem de orada üşüyeyim. Artık böyle bir düşüncem var yani. Bilmem anlatabiliyor muyum arkadaşlar. Bir daha asla başka bir ülkede yaşamak gibi bir düşüncem yok. Çünkü ülkem çok çok değerli. Ben bu sekiz yıl içerisinde bunu anladım. Yani kendi vatandaşın, kendi insanların hepsi çok çok değerli. Aman Allah'ım, Muhammed Emre'ye bakın. İdra, İdra, müce bir kal. İdra. Şu an vlog çekiyor. Vlog mu çekiyorsun aşkım, bebeğim? Allah'ım vlog çekiyorum diyor ya. Diyor ki annem yemek yapıyor, ben annemi sinir ediyorum. Anneme yaramazlık yapıyorum. Annemin işini zorluyorum. Kurban olurum ben sana. Bazen var ya çok deli ediyorsun beni ama yine de kıyamıyorum sana işte Muhammed Emre. Şşt, şşt. Gel gari. Bak utanıyor, gösterme beni diyor. E vlog çekerken utanmayacaksın yani bir zahmet. Şimdi güzelce karıştırdım yemeği ve böyle pişmeye bırakacağım. Şöyle kapağını veriyorum. Çok az bir şey, yarım su bardağı falan attım. Ve kısık ateşte güzelce pişsin. Ondan sonra size göstereceğim yemeğin son halini.
İnternet geldi mi gelmedi mi?
Gelmedi hala. Bence arayalım. Arayalım bence müşteri hizmetlerini.
İnternet geldi.
Kimi aramamız lazım?
Telefon tutuyor. Dışarıda oturuyor. Telefon eee topla oynuyor.
Biliyorum, şimdi dışarıya çıktım. Sen neler aldın?
Burada.
Muz. Bu ne? Kendine gömlek mi aldın?
İdra. Bugünkü akıllar aldım.
Muhammed Emre.
Bak rengine bak.
Hmm, güzelmiş.
Hı.
Rana ne yapıyorsun? Ağza sokulur mu?
Bak ya.
Güzelmiş. Hmm, cıvıl cıvıl renkleri var hem de. Kızlar için ya sanki.
Bak hem yok.
Kumaşı da güzel.
Hı.
Senin çok sevdiğin şeyi de aldım.
Ne aldın?
İdhar leke aa pipe.
Benim çok sevdiğim ne? Ben sevmiyorum ki Rana ışığı. Ben nefret ediyorum o kadar ışıktan.
Nefret ediyor, her zaman geliyoruz o zaman ne yapıyorum sen?
Sadece video için lazım oluyor o kadar. Bu ne? Aa, bu sofra mı aldın? Ay çok iyi yaptın. Soframız var ya yırtılmıştı.
Bak sofranın rengi, rengine bak.
Çok güzel.
Hem de iki tane aldım.
İki tane mi var içinde?
Hı.
İyi iyi güzel. Bir tane şey fırının üstüne koyarım. Fırının üstünde şey böyle kötü gözüküyor. İyi güzel. İyi yaptın.
Kimse geliyor, o zaman bu uzun oldu.
Baksana bu iyicene bozuldu artık. Ama bunu nasıl kestirdin öyle? Neden kestirdin ki bunu? Kestin mi bunu? Kestirdin mi orada?
Öyle oluyor bu.
Muhammed Emre ne diyorsun? Rana dinlesene çocuğu. Kaç saat oldu sana baba baba diyor.
Su diyor, su.
Banyoda şey bozulmuştu. Onun için de şey almışsın anladım. Gelsene araya. İyi yarın dışarıya gidersek Muhammed Emre bunu giyer. <gasps> Senin bu arkan ne? Bu ne? Kızım sen tozda mı doğdun? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ya Habiballah.
Ben şimdi onu banyoya.
Telefon.
Şimdi banyoya sokacağım onu. Mecburen artık. Daha da işlerimiz fazla.
Karo baba.
Fazla fazla çıkıyor işler. Hiç yokken ortaya bir anda böyle çıkıyor.
İnternet gelmedi mi?
Gelmedi diyorum sana, gelmedi. O yüzden zaten Muhammed Emre de şey yaptı ya. Sıkıldı içeride. Bak bu güzelmiş ama bunun rengini sevdim. Güzelmiş. Yemeğimiz hazır. Ben de hemen ee, şey yaptım. Tavayı koydum dedim ekmek pişireyim. Sen kaç saattir neyle uğraşıyorsun böyle Allah'ını seversen. Sinir ediyorsun bak beni. Tava da ısındı. Yemek yiyelim arkadaşlar. Ekmek hemen pişireyim. Bu ne?
Yok bir şey.
Yok bir şey, kaç saat oldu bak. Bak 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 ter içinde kaldı bak.
Ne oldu?
Kaç saat oldu bununla uğraşıyor deli. Selam. Ben geldim tekrardan. Ee, yemeğimizi falan yedik arkadaşlar. Bu arada yine tekrardan bulaşık birikti. Ben anlamadım yani. İki tane tencere yine yıkanacak. Tabaklar yıkanacak. Hiç bitmiyor bizim işimiz gerçekten yani. Hiç bitmiyor. Böyle oturayım diyorum. Zaten internet yok dedim. Biraz dizi izleyeyim en azından. Biraz yemeğimi yedikten sonra biraz bir keyif yapayım ama o da mümkün ol- olmuyor. Yine buraları hep tozlandı. Buralarını bir süpüreyim dedim. Yarın sabah da e, konsolosluğa gideceğiz çocuklarla beraber, işlerimiz var.
Var işlerimiz. Ee, sizlere bir işaret veriyorum. İnşallah hakkımızda hayırlısı olsun. Ee, size zaten dedim hani gittikten sonra gerekirse harca borca gireceğim. Her şeyi yapmaya çalışacağım. Halletmeye çalışacağım. İnşallah full gayretliyim. Ee, bir gün buradan ailecek gideceğiz. Ve o gün çok yakın inşallah. Rabbim inşallah nasip eder. Ben niyet ettim, hedef koydum. İnşallah Rabbim kabul eder ve nasip eder arkadaşlar. Sizlerden tek isteğim bana en azından destek olmak için videolarımı beğenin, güzel yorumlar yapın ve videolarımı olabildiğince paylaşın lütfen. Başka sizden bir şey istemiyorum. Ve kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarınki videoda tekrardan görüşmek üzere.